Merhaba, ben Öykü ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere kıvırcık dalgalı saçımın bakımını göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, en başta da duyduğunuz üzere kıvırcık saç bakımımı sizlere göstermek istedim. Öncelikle şampuan ve kremden başlayacağım. Yani banyoda neler yaptığımı göstereceğim size. Şimdi öncelikle şampuanlamayı kesinlikle çok az şampuan kullanarak yapmaya çalışıyorum. Onda da Yves Rocher'in konsantre şampuanlarından kullanıyorum. Böyle kilitli bir kapağı olduğu için azıcık alabiliyorsunuz ve oldukça fazla köpürüyor. Kesinlikle çok güzel bir ürün ve çok güzel temizliyor. Kokuları da harika oluyor. Yani kendinize uygun olanı seçmenizi tercih ederim. Ve saç kremi olarak da Urban Care'ın dalgalı ve kıvırcık saçlar için olan saç kremini kullanıyorum. Saç kremini yaparken de mutlaka saçımın özellikle hani dip kısmından başlayarak bütün suyunu süzüp ondan sonra saç kremini böyle iyice hani nasıl diyeyim, saç kremini çok fazla almadan uçlarına direkt uyguluyorum ve fazla olanı çıkarıyorum. Böylelikle hani sadece gerekli alanda çok ağır bir ürün uygulamamış oluyorum. Bu bir tık önemli oluyor benim için çünkü saçlarımı ağırlaştırmamış oluyor. Aynı zamanda özellikle şampuanlama yaparken bu ürünü kullanıyorum. Gratis ve Watsons'ta bu tarz ürünleri bulabilirsiniz. Kesinlikle saç derisine masaj yapmak için ve saç derisini de iyice temizlemek için çok güzel bir ürün oluyor. Aynı zamanda hani saç derisinde böyle kuruluk gibi problemleriniz varsa ürünü daha doğru bir şekilde dağıtabiliyorsunuz. Orada bu açıdan ben çok seviyorum. Yani duş sırasında yaptıklarım bunlar. Şimdi asıl kıvırcık saçı tamamen şekillendirme ve şekillendirirken de bakım yapabilme kısmına geliyoruz. Bu kısım biraz aslında herkesin böyle nasıl diyeyim, çok fazla video izledim, çok fazla ürün denedim ama en son böyle kendime uygun olan rutini buldum ve o rutinle devam ediyorum. Size de bu rutini anlatacağım. Eğer hani dalgalı kıvırcık saçınız varsa uygulayabilirsiniz ama yani göreceksiniz zaten benim saçım öyle tam olarak böyle bonus kıvırcık modunda değil, daha çok dalgalıdan kıvırcığa giden bir saç. Ondan dolayı bu rutini uyguluyorum. Şimdi burada hangi ürünleri kullanıyorum? Öncelikle hemen onları göstereyim. İlk olarak Urban Care'ın bu biyotin ve kafein içeren spreyini kullanıyorum. Saç dökülmesini engellemek için hem de çok sevdiğim bir seri olduğu için öncelikle saç diplerine, sonra da saç uçlarıma doğru sıkıp ondan sonra krem de uygulayıp saçımı tarayacağım. Uygulayacağım krem de bu kremi uzun süredir kullanıyorum. Mix Up'ın bu ağırlaştırma yapmayan kremi zaten Yarılara gelmiş durumda ama kesinlikle çok sevdiğim bir ürün. Çok fazla almamaya çalışıyorum. Yani böyle parmak uçlarımda olacak şekilde alıyorum. Ve sonra elimde böyle dağıtıp saçımın geneline sürüyorum. Saç dalgalı kıvırcık olduğu için tararken olabildiğince kopmaması için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum tabii ki. Şimdi şu an açık konuşmam gerekirse banyodan sonra biraz beklediğim için aslında saçım biraz kuru. Onun için genelde hani bu tarz sprey kutularını birçoğunu tutuyorum içine su doldurabilmek için. Çünkü kıvırcık saçta özellikle düzgün bir şekillendirme yapmak istiyorsanız su en büyük dostunuz aslında. Yani birazcık şıp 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 su damlaması <laughs> gerek, o gibi düşünün. Evet, şimdi biraz daha ıslandığına göre hemen saçımın uçlarına. Normalde bunu öncesinde de uyguluyorum, birazcık kuruduğu zamanda da uyguluyorum ama bugün şu anlık uygulayacağım çünkü kış geldi ve havalar soğuyup daha da çok kuruduğu için benim saç uçlarım iyice kendinden geçti. Onları biraz canlandırmak için Herbal Essences markasının avokado yağını kullanıyorum. Bunu bayağı uzun süredir kullanıyorum. Zaten çok az kaldı dibinde. Yani mutlaka yenisini alacağım çünkü hem ağırlaştırma yapmıyor, hem çok güzel kokuyor, hem de gerçekten saçıma çok iyi geliyor. Saçımın ağırlaşmaması benim için en önemli şeylerden biri. Şimdi köpük olarak ben şu zamana kadar iki tane marka arasında sürekli gidip geldim. Biri şu an kullandım, biri şu an kullandığım Got to Be'nin köpüğü. Kesinlikle bu da çok güzel, harika bir şekilde sabit tutuyor. Çok fazla bu, nasıl diyeyim, saçı katılaştırmıyor. Ama diğer en çok beğendiğim köpük yine Urban Care'ın sütlü bir formülü vardı. Aşağıya linkini bırakırım. Aşırı yumuşaktı, saçı çok güzel tutuyordu ve hani nasıl söyleyeyim, hiçbir şekilde sertleşme yapmıyordu. Saçı çok ciddi besliyordu ve harika kokuyordu. Neyse, bu köpüğü şimdi ben iyice sallayıp bütün elimi dolduracak şekilde alacağım. Ve saçlarımı, yani kafamı direkt öne eğip hani klasik crunch hareketini yapacağım aslında. Hatta şöyle de göstereyim. Şimdi saç hazır böyle ıslakken olabildiğince aşağıdan alıp yukarıda sıkacak şekilde. Hani çok hızlı yaparsanız çok fazla saç elektrikleniyor ve kabarıyor. O yüzden biraz tutup aşağı indirebilirsiniz. Hani şu an hiçbir ürün yokken tabii ki hani böyle dalgalı olarak kalıyor biraz daha. Ve böyle yaptığınız zaman, yani böyle yapıp böyle kurutursanız bu saçın üstü böyle dümdüz kalıyor. O yüzden ben saçımı eğerek kurutmayı tercih ediyorum. Ortalama bu kadar falan alıyorum. Bazen ikinciyi eklediğim oluyor ama ikinci köpüğü aldığımda her daim pişman oluyorum. <laughs> Çünkü saçım çok sertleşmiş oluyor. Elime böyle alıyorum, kafamı eğiyorum ve başlıyorum. Normalde burada saçımın önleri şu an hani kısa kahkül mantığında olduğu için direkt saçımı kaldırmadan klasik Kafayı eğerek kurutuyorum. Şimdi kurutmaya başlayacağım. Hani pozisyon değiştirdiğim zaman neye göre bakarak değiştirdiğimi size hemen anlatacağım. Boyun kırılması başlıyor. <laughs> Karışık göründüğünün farkındayım. Hatta şuradaki parça beni hiç mutlu etmiyor. Ama bunların hepsi düzeltilebiliyor. Şimdi olabildiğince aşağıya bakarak kuruttum. Genelde şu alt kısımları da hani bu tarafa doğru dönüp hiç değilse aynada görebilecek şekilde, fakat kafam hala aşağıda olacak şekilde yaptım. Sadece şu kıvırcıksanız lütfen, lütfen kahkül kestirmeyin. Gerçekten çok yorucu olabiliyor çünkü. Şimdi bu kısım için ne yapacağım? Bunların hepsi gerçekten düzelebilir çünkü. Olabildiğince büyük böyle bir tokamla bildiğiniz saçımın böyle üst kısmına getirip kapatıyorum. Çünkü bu hani dediğim demin de aslında anlattığım gibi bu diplerin böyle yapışmamasını sağlıyor. Şimdi böyle biraz kurutacağım. Bu ön taraf hala olmazsa artık maşayla düzeltirim. Onun için yapabilecek bir şeyim maalesef ki yok. Ama genel olarak böyle görünüyor. Birazdan görüşürüz. <laughs> Evet, maalesef ki şu kahkül kısımlarını tam şey yapamadım. Aslında genel olarak baktığınızda herhangi bir problem yokmuş gibi gözüküyor. Ama benim için bir tık böyle bir bütüne bakamama ve şu minik detaylara takılma problemi olduğu için onları hemen şeyle düzelteceğim, maşayla düzelteceğim. Şimdi çok hafif bazı yerlerde, mesela şuralarda birazcık sertlikler var köpük sebebiyle. Fakat bu belli bir süre sonra geçiyor. Yani nasıl geçebilir? Bir, hafif nemli saçınızı kuruladığınız havlu veya tişörtle şunu yapabilirsiniz. Ama çok yavaş. Hani ben bunu birazcık daha kuruttuktan bir 20-25 dakika sonra yapmayı tercih ediyorum. Neden? Çünkü hani saç zaten yeni kurudu şeklinde bozmamak için ve iyice oturmasını beklemek için yapıyorum. Zaten bu saçı kuruttuktan bir 20-25 dakika sonra iyice oturmuş olacağı için daha da rahat bir şekilde o sertlikleri alabilirsiniz. Ama saçın şu an kıvırcıklığı bu. Ben geçen sene ilk kendi kıvırcık saçımı kullanmaya çalıştığım zaman yapamamıştım. Saçım direkt böyle kıvırcık olmamıştı ama ben son bir senedir saçımı hani pres şeklinde düzleştirici veya pres şeklinde maşa kullanmıyorum. Onun yerine Dyson Airwrap'i kullanıyorum. Öyle bir ısı da uygulamadığım için saçım herhalde daha sağlıklı bir hal aldı ve o sebeple artık doğalına iyice dönebiliyorum. Ve bayağı da böyle kullanıyorum. Çünkü bir, kışın daha rahat oluyor.
Yani yağmur yağdığında saçım dalgalanacak diye korkmuyorum. <laughs> Ki yazın da daha rahat oldu. Saçımı düzleştirdim. Havada nem var. Şimdi bu saç kıvırcık mı olacak diye düşünmüyorum. Direkt böyle çıkıyorum. Önlerimi düzeltmek için böyle bir maşa kullanıyorum. Büyük bir hata çünkü bu gerçekten kalın bir maşa. Daha incesi elinde var mı diye sorarsanız yok. Alacak mısın? Evet. Çünkü bu önleri daha fazla böyle <laughs> devam ettiremem. Gece yatarken de saçımı toplayarak yattığım için herhangi bir bozulma olmuyor. Olursa da hani böyle mesela şurada bir yerde düzlük varsa hemen maşayla fıt yapıp çıkıyorum. Yani çok büyük bir uğraş da getirmiyor açıkçası. O yüzden benim için hani büyük bir rahatlık oldu aslında saçın doğalını kullanıyor olmak. Evet, benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben kendi kıvırcık dalgalı saçımı bu şekilde şekillendiriyorum ve bakımını yapıyorum. Aslında bu videoda gördüğünüz ürünler benim gerçekten artık iyice düzenli rutinim olmuş ürünler. Uzun süredir bu ürünleri kullanıyorum ve gerçekten kendi saçıma iyi geldiğini keşfettim. Sizin de saçlarınız dalgalı, kıvırcıksa ve doğal halini daha çok kullanmak istiyorsanız umarım videoda söylediğim önerileri dinlersiniz ve uygularsınız. Çünkü bende gerçekten çok işe yaradı. Sizin rutininizde farklı bir şeyler varsa aşağıda yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Çünkü denemek için can atıyorum. Evet, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri hala kocaman ama çok uzaktan öpüyorum. Görüşürüz.